Abi başladım hocam, buyurun. Evet. Tiran'dan Bar'a doğru, Karadağ'ın Bar şehrine doğru yolculuğumuz devam ediyor. Size bir Urfa türküsü okumaya çalışacağım. Birazcık daha ses açılacak mı hocam? Tanburam rebab oldu, ciğerim kebap oldu yar. Tanburam rebab oldu, ciğerim kebap oldu yar. İstedim vermediler, bir zalim sebep oldu. Aman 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 aman, yar sine heyran. Aman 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 aman, yar sine kurban. Evet, Arnavutluk topraklarında kuzeye doğru yol almaya devam ediyoruz. Evet hocalarım, Özcan, Azimli Hocam, Sayın Müftüm. <clears throat> Ördek suya dal da gel, yardan haber al da gel yar. Ördek suya dal da gel, yardan haber al da gel vay. Eğer kendi gelmezse tut kolundan al da gel. Aman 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 aman, yar sine heyran. Aman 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 aman, yar sine heyran.
Merhaba dostlar.
Evet, Cibile'nin azizliğine uğradık değil mi Sayın Müftüm?
Değdi Mustafa.
Hayır olsun, hayır olsun hocam. Teşekkür ediyorum.
Arkada zaten meyveler, sebzeler gözüküyor.